Belediyenin ateneleri vardı, on tane. Kireç taşından ve mermerden olma, ileride likit ve sarkıtlardan oluşan e, doğal bir mağaradır. Üç defa boydan boya gezmeye gelenleri, yürüyüş yapmak için gelenleri gezdirdim. Buranın uzunluğu dört yüz elli metre. İçinden su geçiyor. İlkbaharda su seviyesi yüksek olur. Ama şu anda Temmuz ve Ağustos'ta e, ayaklar ıslanmadan kenarlardan karşıya dağın öbür tarafına geçilebilir. Zaten dağın öbür tarafı da Bolu e, sınırı oluyor. Burası son sınır yani, Eskişehir sınırı. Beyyayla Düden Mağarası'nın giriş yeri Eskişehir sınırı, çıkış yeri Bolu sınırı oluyor. Dağın arkası Bolu tarafı oluyor. Buranın ışıklandırılması için gerekli müracaatlar yapıldı ama ne hikmetse e, değerlendirmeye alınmadı. Muazzam bir mesire alanı da var gördüğünüz gibi alanda. Çoğu kişi bayramlarda olsun, diğer günlerde olsun buraya piknik yapmaya gelirler ve bu doğa güzelliğini seyretmeye gelirler.